Beraberiz. Yine birbirinden değerli konuklarımızı ağırlamaya devam edeceğiz. Ama bu kez çok özel ve güzel bir günde, yani iki bin yirmi üç son günü ve son akşamında sizlerle beraber ve değerli konuğumda bu kez Honaz M H P İlçe Başkanı Sayın Hüseyin Buran. Başkanım, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. İyi, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum İskender Bey.
Teşekkür ediyorum. Ee, sizin de yeni yılınızı kutluyorum. Yeni yıl size barış, özgürlük, huzur ve başarı getirmesi diliyorum. Ve siz istersen başkanım kısaca bir tanıyalım. Daha sonra sohbetine geçelim. Evet. Buyurun. Hüseyin Buran kimdir başkanım? Buyurun.
Denizli'nin Honaz ilçesinin Katlık Mahallesi'nde doğma büyümeyim. on dört Şubat bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum.
Evet. Evet. Hı hı.
iki bin on altı yılının Aralık ayından e, bu tarafa Honaz M H P İlçe Başkanlığı görevini yürütmekteyim.
Evet. Hı hı. Başkanım, e, bu akşam biliyorsun yeni yıl. E, tabii yeni yıldan hepimizin beklentisi var. Sen de siyasetçi olarak yeni yıldan e, beklentileriniz var. Şöyle istersen iki bin yirmi üç siyaseti bir değerlendirelim Honaz'da. Bir de iki bin yirmi dörtte siyaseti beklentileri şöyle bir masaya yatıralım. Buyurun, bir de canlı yayında e, Honazlı hemşehrilerimizin M H P dava arkadaşının bir de yeni yılı kutlayalım. Söz sende başkanım. Buyurun.
İlk önce şunu söylemek istiyorum. Bu e, iki bin yirmi üç yılının son akşamında herkese hayırlı akşamlar, iyi günler dileğimi temenni ediyorum.
Evet.
iki bin yirmi üç yılı tabii e, kederli günleri de oldu, dertli günleri de oldu, güldüğümüz günler de oldu. Allah ama bundan daha da kötüsünü bizlere nasip eylemesin.
Amin.
Allah'ıma çok şükürler olsun. Ne kadar e, ekonomik sıkıntımız da olsa, ekonomik sıkıntılar devletimizin, büyüklerimizin imkanlarıyla bir şekilde çözülüyor. Aynı normalde bir evde nasıl ekonomik durumumuz bazen kötü oluyorsa da ama gün geliyor o durumlarımız da iyileşiyor. Önemli olan Allah bizlere sağlıklı ve huzurlu devletimizi, hükümetimizi başımızdan eksik etmesin diliyorum.
Amin.
E, iki bin yirmi üç yılı gerçekten de güzel günleri de oldu. Tabii tabii bazen genel seçimler yapıldı, belirledik.
Genel seçimler yapıldı. Milletvekilleri belirledik. Hı hı.
Evet, e, bir on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs sürecini atlattık. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'i yine bir e, Cumhurbaşkanımız olarak e, seçtik. Allah herkese Honaz'da da bunları e, elimizden geldiği şekilde de oyumuzu aldık. Ve liderimiz Devlet, Devlet Bahçeli Bey'in bizi talimatlarıyla elimizden her şekilde Milliyetçi Hareket Partisi olarak desteğimizi sürdürdük ve yaptık. E, çok şükürler olsun Cumhurbaşkanımız da yine tekrardan görevine layık gördük ve e, halk olarak da görevine başlamak oldu yani.
Evet. Bu arada herkesin dilinde bir şu olay vardı. Tahminler yapıldı genel seçim öncesi. Yok M H P eridi, M H P gidiyor, bitiyor. İşte ittifak ona yaramadı filan. Denizde üçlerde, dörtlerde, beşler gibi söylentiler vardı. Fakat gördük ki yapılan seçimlerde M H P yüzde on barajına yüzde onu geldi ve elini güçlendirdi. Daha güçlü olarak masaya oturdu ve ittifakta yerini aldı. Siz bu olayı nasıl yorumluyorsunuz başkanım? Buyurun.
İskender Bey, e, yıllardır on beş yaşından beri siyasetle uğraşıyorum.
Evet.
E,